Arkadaşlar ben dün bunu aldım. Dün tam tamına 25 Şubat Pazar'da arkadaşlar. Ve ben bunu Malof'un yanında açılan Dıy diye bir marketten aldım arkadaşlar. Tamam. Orada bir sürü güzel şeyler bulabilirsiniz. Hatta orada mini sepetler bile vardı arkadaşlar. Malof'ta bir Migros vardı. Orada mini ürünler satılıyordu gene arkadaşlar. Şimdi o zaman biz bunu inceleyelim sizlerle beraber. Şimdi şuradaki düğmeye basınca burası açılıyor. Buradan kalemimi tıraş ediyorum. Sonra bunu da buradan açıp döküyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Sonra şuraya basınca hesap makinesi açılıyor. Şuna basınca mesela arkadaşlar 6 çarpı 3 diyorum. Eşittir diyorum ve cevap 18 çıkıyor. Şuradan okursunuz. Sonra bunu geri şuradan şöyle yapıyorum. Buradan sıfırlayıp buradan kapatıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Şuraya basınca burası açılıyor arkadaşlar. Bunu buradan böyle açınca arkadaşlar şuradan bir hazne açılıyor. Sonra bunu kapatıyorum böyle. Kapatıyorum. Arkası da var arkadaşlar. Burada bir gizli bölme var. Adı üstünde gizli bölme olduğu için zor açılıyor. Ben de onu kalemle açacağım. Şimdi onu buradan hemen şu güzel renkli kalemimi alıyorum ve kapatıyorum. Şimdi gizli haznemin düğmesi de burada. Sence gizli hazne nerededir arkadaşlar? Kesinlikle burada. Bu tarafta yani. Hemen şuna basıyorum arkadaşlar. Bunu. Ay. <laughs> Bastım ve açıldı. Normalde o minik hazneye, gizli hazneye insanlar küçük stickerleri koyarlar ama ben bir silgimi koydum. Şimdi arka tarafa geçelim. Burada name yazıyor, yani isim diye arkadaşlar. Şimdi burayı da açıyorum. Bu arada bunu dış MR marketten aldım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Gene oradan lastik toka aldım. Ve bunu oradan almamıştım. İçine buraya koydum. Bir tane cetvelli ucum var. Bir de içinde bu süslü şey var. Buraya şimdi koyuyorum hemen.
İçine sığıyorlar arkadaşlar. Bu beni mutlu ediyor. Kapatıyorum. Böyle arkadaşlar. Bunu da bunun içine koyuyorum. Yani DIY Market'te orada çok güzel şeyler bulabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Buradan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Size de. Ben bunu bu arada arkadaşlar 255 TL'ye aldım arkadaşlar. 255 TL'ydi. Gene tavsiye ediyorum. Bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.